Vay canına, ne kadar çok hayran var. Ne harika bir konser. Tamam tamam, başka kim girmek istiyor?
Vay canına, bu çok havalı. Bu ne tür bir parti?
Hey! Sahneye çıkmam lazım. Harikasın ama bir kural var. Sadece Huntrix girebilir. Sorun değil.
I hear the beat, it pulls me higher, like neon flames in endless fire. Shine on me, shine on me. I'm a star that you can't unsee. Glow so wild, I'm breaking free. Oh, shine on me.
Peki girebilir miyiz? Sizi kontrol edeceğiz. Evet, başardık canım. Gözlerime inanamıyorum. Huntrix, sizin hayranınızım. Çabuk içeri girin. Eğlenmenize bakın. Sıradaki kim?
Vay canına, ben de sahneye çıkmak isterdim.
Merhaba, sen kimsin?
Ben de oraya çıkmak istiyorum. Bak, dans edebilirim. Ay aksi, ne oluyor? Ayaklarım dolandı, başım dönüyor. Oo!
Bakalım ne diyecek tarayıcı? Ah, üzgünüm, yetersiz.
Hayır, çok istiyordum.
<laughs> En sevdiğim an. Zavallı şey. Ona çok üzüldüm. Yardım edelim. Üzülme bebeğim. Seni de Huntrix yapacağız. Gel bizimle, halledeceğiz.
Vay canına, çok güzel.
Şimdi bir kart seç.
Hmm, bunu alacağım. Mira gibi olmak istiyorum. Kızlar, bu harika, teşekkürler.
Sana çok yakıştı. Muhteşem görünüyorsun. Ne? Oh, grubunuzu durduracağım. Alın bakalım. Hey! Kim böyle bir şey yapar? Çöp çöp kutusuna atılır. Kural budur. Artık tüm kartlar bizde. Evet, hadi onları birleştirelim. Sihir zamanı. Vay canına, artık bir kontrol listemiz var. Çak bir beşlik, başardık. <laughs> Şaşkın kızlar, pişman olacaksınız.
Aa, ne oluyor? Çocuğu korumalıyız.
Oh.
Savaşa.
Ah hayır, ne oluyor? Korkuyorum. Saklanacağım.
Zoe, o tarafı engelle. Zoe saldır. Tamam, şimdi ben. Ah hayır, hiçbir şey işe yaramıyor.
Hayır, artık saklanamam. Yardım etmeliyim. Kızlar, ben de sizinleyim. Bu dumanı uçuracağım. Ne dersiniz?
Vay canına, bu harikaydı. Ama yüzüne ne oldu?
Oh.
Ah hayır, bu iyi değil. Bekle. Bunun için bir cilt bakımı ürünüm var. Mükemmel. Sadece sandalyeye ihtiyacımız var. Otur genç bayan. Spa zamanı. Ve süper makyaj. Buraya, buraya ve biraz da buraya maske.
Ah, çok güzel.
Harika görünüyor. Şimdi TikTok zamanı. Efsanevi makyaj. Harika görünüyorsun. Hadi selfie çekelim. Hayranlara el salla. Nefret ediyorum. Olmuyor. Ne? Nasıl?
Ama bununla dans edemem.
Merak etme tatlım, sana öğretirim.
Yes.
Çok kolay. Beni izle ve tekrar et. Bu eğlenceli ve lezzetli de. Mira, sıra sende.
Tamam, basit görünüyor. Deneyeyim. Ama nasıl zıplayacağımı bilmiyorum.
Merak etme, sadece takip et.
Hay aksi, hala olmuyor. Belki de eteğim büyük olduğu için engel oluyor.
Ha ha ha, ezik. Sorun değil, makasım var.
Yes.
Bekle. Bir fikrim var. Hmm. Ne yapmaya çalışıyor?
Bilmiyorum.
Buldum. Bu buket etek numarasını izle.
Oh.
İnanılmaz.
E bunu nasıl yapıyor?
Son dokunuş. Ne dersiniz kızlar? Harikaydı.
Vay canına, ne etek ama.
Denesene.
Vay canına, bayıldım. Artık dans edebilirim.
Hadi hadi hadi. Yapabilirsin. Harika iş çıkardın. Artık dayanamıyorum. Bu ses de ne?
Olamaz, hoparlör yanıyor. Sakin olun, ne yapacağımı biliyorum. Dolabım nerede? Burada. İhtiyacımız olan şey var mı bakalım? Hmm, yok. Nerede bunlar? Aha, mükemmel.
Yes.
Ah hayır, bu olmaz. Bu da ne? Burada ne yapıyorsun?
Hmm.
Tutuklusun.
Yes.
Ne? Neden? Ben şarkıcıyım. Şarkıcı mı? Ver şunu bana. La la la. Vay canına, ne notu ama kulaklarım ağrıdı. Tut şunu, kanıtlayacağım. Dinle. Sorun çıkaran çabuk geri dönsen iyi olur. Hayranlar doyamıyor, gördün mü? Beni seviyorlar. Ne kadar çok hediye. Ben de istiyorum. Takas yapalım. Sen hediyeleri al, ben hoparlörü ve mikrofonu alayım. Hmm, bilemiyorum. Tamam, peki ya bu? İmkansız. Huntrix. Ben senin hayranınım. Sarılalım ve takas yapalım. Sen en iyisisin. Hoşça kal. Sen en güzelsin. Teşekkürler. Hoşça kal. Zoe, Mira, her şeyi aldım. Hadi sonunda şarkı söyleyelim. Mükemmel. Sözleri yazdım. Deneyelim. Hmm, ilginç. Kızlar hadi başlayalım. Al, al bakalım. Hadi bakalım.
Vay, çok güzel şarkı söylüyorsun.
Teşekkürler. Beğendin mi? On üzerinden on. Kiminle uğraştığınızı bilmiyorsunuz şarkıcılar. Al çocuk, mikrofonu al.
Bu bu bu.
Ne? Neden? Ah, bu eğlenceli. Harika.
Yes.
Yardıma ihtiyacın var. Ah doğru. Doktor Han'ın iksiri var. İç şunu.
E, teşekkürler, deniyorum.
Vay canına, işe yaradı. Aa, bir sorunumuz var.
What?
İşte bunu seviyorum. Merak etme, sana ne getirdiğime bak. Sanırım işe yarar.
Harika, bayıldım.
Beni delirtiyorlar.
E, kupa ne olacak? E, kırılmış.
Oh.
Sakin ol, tamir edebilirim.
Hmm.
Çiçekleri ve Huntrix'i seviyorum. Çok tatlı ama bant lazım. Nerede? Ah, burada.
Yes.
Tamir edildi.
Hmm.
Ah hayır, bu da ne? Merhaba tatlım. Burada ne yapıyorsun? Yardım edeyim. Teşekkürler ama hallettim. Hadi utangaç olma. Hayır dedim. Eşyalarıma dokunma. Hay aksi. Kırıldı işte, şu parçalara bak. Gerçekten üzgünüm. Çok mutsuzum. Burada bekle. Hey, sana bir hediyem var. Bu senin için. Benim mi? Teşekkürler. Vay canına, çok tatlısın. Sen harikasın. Ama gitmem lazım. Oh. Hey kızlar, beni özlediniz mi? Bakın, saç boyası aldım. Merhaba, makarna yiyoruz. İster misin? Evet, açlıktan ölüyorum. Hmm, lezzetli. Afiyet olsun.
Makarnayı seviyorum.
Teşekkürler, tam zamanında. Hadi işe koyulalım. Saç boyama malzemeleri. Çok ilginç olacak. Sihirli boyama. Bir, iki, üç. Vay canına.
Ne oluyor? Yeni saç mı? Çok beğendim.
Vay canına, harika. Vay. Oo. Sorun yok. Mükemmel. Hadi bakalım. Sonunda sabırsızlanıyorum. İyi fikir. Makarna, makarna. Lezzetli baharatlı makarna, bayılırız. Ah, yakıyor. Oh, soğuk, evet. Sırada silah eğitimi var.
Yes!
Mira, buraya gel, sana hediyemiz var.
Vay canına, bunu nasıl kullanacağım? Hay aksi, istemeden oldu.
Merak etme, eldivenlerim var.
Çok rahat. Artık sıkıca tutabiliyorum.
Eğitim başlıyor. Beni taklit et.
Anladım.
Böyle mi?
Harikasın. Tekrar dene.
Ay aksi. O da neydi?
Bak bu iblis. Yanlış kızlarla uğraşıyorsun. Hay aksi, merhaba. Ben sadece buradan geçiyordum atıştırmalık. Ne? En sevdiğim. Ver bana. Hmm. Hayır, yeme. Ha! Hmm.
Olamaz, Zoe'ye ne oldu?
Merak etme, seni koruyacağım. Defol. Kılıcını al bebeğim. Tamam orada. Hayır Zoe, neden? Biz bir takımdık. Durum Trek. Hayır, ondan uzak dur. Bana ne oluyor?
Yardım edeyim. Neden işe yaramıyor?
Hoşça kalın ezikler, gidelim.
Rumi neden işe yaramıyor?
Hmm, düşünmem lazım. Ah, buldum. Sıradaki adım ayakkabılar. Onları nereden bulacağız? Ah evet, bende var.
Vay canına, teşekkürler.
Onları giy. Ben Zoe'yi getireyim. Ah, tam da ihtiyacımız olan şey. Kılıcım nerede? Hadi bakalım, hemen dönerim. İblis, yine mi sen? Zoe nerede? Ona ne yaptın? Haha, yine sen kötü kız. Hayır, güçlerim. Videomuzu beğendin mi? Beğenin, kanala abone olun. Yeni harika videolarımızı kaçırmayın.